Kazakların Karadeniz'de büyük felaketlere sebep olduğu dönemlerden sonra Mekke-i Mükerreme'nin etrafına çok fazla yağmur yağdı. Bu süreçlerde Mescid-i Haram'da büyük tahribatlar meydana geldi sel suları sebebiyle. Hal böyle olunca e, Padişah Sultan Murat Han Mekke-i Mükerreme'deki bu tahrip, e, bu hasaratın telafi edilmesi için, tamir edilmesi için gerekli emri verdi. Kabe'nin sel suları sebebiyle bu şekilde e, hasara uğraması tarihteki en önemli olaylardan birisi. E, miladi bin altı yüz otuzlu yıllardan sonra e, ve bu tarihlerin öncesinde de maalesef şeriat yasalarının uygulanması konusunda çok büyük gevşeklikler ve ihmaller gösterildi. Kanuni devrinden sonra şarap ve e, zina maalesef e, birazcık yaygınlaşmaya başladı. Hatta bu dönemlerde Kayseri'ye Sancak Beyliği'nde bulunan bir adam e, seyitlik iddia ediyordu. Soyu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dayanmadığı halde seyit olduğu yalanını söylüyordu. Bununla birlikte içki, fuhuş ve büyük günahları açıkça işleyen birisiydi. Bu durum karşısında maalesef e, devletin mer- merkezi otoritesi zayıf olduğundan dolayı bu adam e, yeterli ölçüde cezaya uğramadı. Zaten bu büyük günahları açıkça işlemesi de e, devlet içerisinde bu suçların ne kadar yaygınlaştığını ve normalleştiğini gösterir. Şeriat yasalarının uygulanması konusunda bu derece ihmalkar davranılmasaydı, bu gibi münafıklar da böylesine suçları açık bir şekilde işleyemezlerdi. En sonunda Kayseri'ye Sancak Beyliği'nde bulunan o münafık çok büyük bir namussuzluk yaptı. E, iffetli bir kadına e, zina yaptırmaya çalıştı. Fuhuş ve azgınlığı öyle bir noktaya ulaştı ki en sonunda halk isyan ederek bu adamın bulunduğu sarayı bastılar ve bunu bu adamı öldürdüler. Ee, en başta yapılması şey, gereken şey yine en sonda yapıldı. Halk ayaklanıp olay büyüdükten sonra İstanbul'dan buraya teftiş için bazı vazifeli kişiler gönderildi. Normalde bu durum en başından yapılması gerekirdi. İstihbarat Teşkilatı'nın birinci vazifesi e, devlet içerisindeki kumandanların, valilerin, kaymakamların ve kadıların e, makamlarını teftiş etmek. Yani vazifelerini yapma konusunda herhangi bir ihmal gösteriyorlar mı? Bunu tespit etmeye çalışmak.
İstihbaratın birinci vazifesi buydu. Nitekim Yavuz Sultan Selim zamanında da böyleydi. Lakin maalesef olaylar büyüyüp de büyük felaketler meydana geldikten sonra teftiş için vazifeli bir kişiyi gönderiyorlar. Yani her yönüyle bir ihmal söz konusu. Bununla birlikte teftiş için gönderilen memurlar da halktan haksız yere mal topladılar. Durum tespit edildikten sonra Sultan Murat e, haksız yere toplanılan malların geri iade edilmesini söyledi.